Dinozorların dünyası dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor? Devasa avcılar, sakin sakin otlayan devler. Gerçekten de büyüleyici bir bulmaca gibi, değil mi? Ama bu canlıları bir araya getiren ortak bir sır vardı. İşte bugün bu bulmacanın en kilit parçalarından birini, yani Saurischia mercek altına alacağız ve dinozorların o gizli aile bağlarını hep birlikte çözeceğiz. Şimdi bir düşünün. Bir tarafta kendi zamanının en korkunç, en yırtıcı avcısı Tyrannosaurus Rex var. Öbür tarafta ise devasa, sakin bir otobur olan Brachiosaurus. Yani birbirinden bu kadar farklı görünen bu iki devin ne gibi bir ortak noktası olabilir ki? Gerçekten ilginç bir soru.
İşte bu sorunun cevabı, paleontologların bu inanılmaz canlıları gruplandırmak için kullandığı, ilk bakışta fark edilmeyen gizli bir ayrıntıda saklı. Adeta bir dedektiflik hikayesi gibi, değil mi? Hadi gelin şimdi bu sır perdesini birlikte aralayalım.
İşte o büyük sırrın cevabı geliyor. Her şey kalçalarında gizliymiş. Evet evet, yanlış duymadınız. Paleontologların bu devasa canlıları sınıflandırırken kullandığı anahtar tamamen onların leğen kemiği yapısı.
İşte bu kalça yapısı da bizi ilk büyük grubumuza getiriyor, Saurischia, yani kertenkele kalçalılar. Peki bu isim tam olarak ne anlama geliyor ve bu grup neden bu kadar önemli? Gelin biraz daha derine inelim.
Şimdi Saurischia kelimesi kulağa biraz bilimsel geliyor ama kökeni aslında çok basit. Antik Yunanca'da kertenkele anlamına gelen sauros ve kalça eklemi anlamına gelen ischion kelimelerinin birleşimi. Bu sınıflandırmayı da ilk defa bin sekiz yüz seksen sekiz yılında paleontolog Harry Seeley yapmış. Dinozorların kalça yapılarındaki bu temel farkı fark edip bütün sınıflandırmayı bunun üzerine kurmuş.
İşte o kilit fark tam olarak burada. Bakın, solda gördüğünüz Saurischia, yani kertenkele kalçalılar da pubis kemiği dediğimiz kemik öne doğru uzanıyor. Tıpkı günümüzdeki kertenkeleler gibi. Ama sağdaki Ornithischia grubuna baktığımızda bu kemiğin beriye dönük olduğunu görüyoruz. İşte bu ilk bakışta basit gibi görünen anatomik fark aslında tüm dinozor krallığını iki ana dala ayırmamızı sağlıyor.
Saurischia kendi içinde de iki ana dala ayrıldığını görüyoruz. İsterseniz önce en popüler, en bilinen ve en korkutucu olanlarla başlayalım. Teropodlar, yani canavar ayaklılar.
Teropodlar deyince aklımıza ne gelmeli? İki ayak üzerinde yürüyen, çoğunlukla et yiyen dinozorlar. Jilet gibi keskin, tırtıklı dişleri, inanılmaz güçlü çeneleri ve genellikle küçük ama işlevsel ön kolları vardı. Onları adeta birer av makinesi olarak düşünebilirsiniz. Mükemmel birer yırtıcı.
Ve tabii ki bu grubun tartışmasız kralı, süperstarı kim? Tyrannosaurus Rex. Devasa boyutu, o meşhur ezici çene gücü ve popüler kültürdeki sarsılmaz yeriyle bir teropodun ne kadar korkutucu olabileceğinin yaşayan ya da daha doğrusu yaşamış en büyük kanıtı.
Ama teropodlar demek sadece devler demek değil. Aksine, Velociraptor gibi çok daha küçük ama belki de çok daha hızlı ve zeki avcılar da bu ailenin önemli bir parçasıydı. Boyut her şey değildir, değil mi?
Bir de Spinosaurus gibi tamamen kendine özgü üyeler var. Sırtındaki o devasa yelkeni ve yarı sulu yaşam tarzıyla teropodların ne kadar çeşitli ve farklı ortamlara ne kadar iyi uyum sağlayabildiğini bize net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi o korkunç avcılardan madalyonun öbür yüzüne, tamamen farklı bir dünyaya geçiyoruz. Saurischia ikinci büyük grubu geliyor. Sauropodomorflar. Yani gezegenin nazik devleri.
Bu grup, kelimenin tam anlamıyla gezegenimizde yürümüş en büyük kara hayvanlarını barındırıyor. Dört ayak üzerinde yürüyen bu devasa otçulların en belirgin özellikleri neydi? Tabii ki o inanılmaz uzun boyunları ve kuyrukları. Dişleri ise avlanmak için değil, yaprakları dallarından sıyırmak için özelleşmişti, kalem gibiydi.
İşte bu grubun en ikonik üyelerinden biri, Brachiosaurus. Onu diğer sauropodlardan ayıran çok ilginç bir özelliği vardı. Ön bacakları arka bacaklarından daha uzundu. Bu da ona adeta bir zürafa gibi bir duruş kazandırıyordu. Düşünsenize, bu sayede başka hiçbir otoburun hayal bile edemeyeceği yükseklikteki ağaçların en taze yapraklarıyla ziyafet çekebiliyordu.
Ve bir de Diplodocus var. Bu dev, inanılmaz uzunluğu ve kamçıya benzeyen kuyruğuyla tanınıyor. Hatta paleontologlar bu kuyruğu avcılara karşı bir savunma silahı olarak kullanmış olabileceğini düşünüyor. Şöyle bir şaklattığında ses duvarını aşan bir ses çıkardığı düşünülüyor. İnanılmaz değil mi?
Şimdi analizimizin en şaşırtıcı, en vay canına dedirtecek kısmına geldik. Hani en başta kertenkele kalçalılar ve kuş kalçalılar diye iki gruptan bahsetmiştik ya. İşte şimdi bu isimlendirmenin en büyük ironisini, en büyük sürprizini ortaya çıkaracağız.
O halde can alıcı soruyu soruyorum. Sizce bugün gökyüzünde süzülen kuşlar bu iki gruptan hangisinden evrimleşti? Yani mantıken cevap kuş kalçalılar, yani Ornithischia olmalı, öyle değil mi? İsminde kuş var sonuçta.
Ama cevap kertenkele kalçalılar. Evet, inanılmaz ama gerçek. Kuşlar adını kertenkeleden alan Saurischia grubundan, hatta daha da spesifik olalım, az önce bahsettiğimiz o etçil teropodlardan evrimleşmiştir. İşte bu paleontolojinin en büyük ironilerinden biridir. Bakın, bu zaman çizelgesi o inanılmaz evrimsel yolu harika bir şekilde özetliyor. Her şey yaklaşık iki yüz otuz üç milyon yıl önce ilk Saurischyanların ortaya çıkmasıyla başlıyor. Sonra yüz elli milyon yıl önce tüylü teropodlar çeşitleniyor ve altmış altı milyon yıl önce o büyük yok oluşta kuş olmayan dinozorların nesli tükendikten sonra onların soyu günümüz kuşları olarak gökyüzünde yaşamaya devam ediyor.
Peki bu bağlantıyı bu kadar emin bir şekilde nasıl kurabiliyoruz? En önemli kanıtımız tabii ki fosiller. Fosil kayıtları bize gösteriyor ki Velociraptor gibi küçük avcılardan tutun da Yutyrannus gibi devasa yırtıcılara kadar pek çok teropodun tüyleri vardı. Bu artık su götürmez bir gerçek.
Hadi öğrendiklerimizi hızlıca bir toparlayalım. Birincisi, dinozorların sınıflandırılmasındaki anahtar neydi? Kalça yapısı. İkincisi, kertenkele kalçalı Saurischia grubu hem T-Rex gibi etçil teropodları hem de Brachiosaurus gibi otçul sauropodomorfları kapsıyor. Ve son olarak en büyük ironi. Bugün gördüğümüz kuşlar isminde kuş geçen gruptan değil, tam tersine kertenkele kalçalı teropodlardan geliyor.
Tabii ki bilim durmuyor, sürekli kendini güncelliyor. Bu da bizi çok önemli bir noktaya getiriyor. iki bin on yedide ortaya atılan yeni bir hipotez, bildiğimiz dinozor aile ağacını biraz sarstı ve teropodları kuş kalçalılarla birleştirmeyi önerdi. Bu tartışma, bilimin yeni kanıtlarla nasıl sürekli geliştiğinin harika bir örneği aslında. Ama şunu da belirtelim, şu an için bizim anlattığımız bu klasik Saurischia modeli hala en yaygın kabul gören görüş.
Ve işte bu da sizi düşündürecek son bir soruyla bitirelim. Bir dahaki sefere pencerenizin kenarına konan bir serçe ya da parkta gördüğünüz bir güvercine baktığınızda ona sadece bir kuş olarak mı bakacaksınız? Yoksa karşınızda yaşayan, nefes alan, milyonlarca yıllık evrimin bir mucizesi olan minik bir dinozor mu göreceksiniz?